I'm out of my head, out of my mind, oh why? If you let me, I'll be out my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always waiting. I need you to come get me out of my head and into your arms tonight, tonight.
Kim var orada?
Kurtar beni. Yardım et.
Seni gördüğüm ilk gün yüreğime bir ateş düştü sanki. Söner sandım ama sönmedi. Sonra seni her gördüğümde sanki içimde gök yeleli deli taylar dolanmaya başladı. Sesini her duyduğumda daha yükseldi içimde.
Onlar görmeden kurtar beni.
Ve nihayet bunları böylece sana söylemek nasip oldu.
Dersin.
Açtığım yaradır. Lakin kaçtığım nedir bilmem. Beladan uzak dur ki Ela gözlerin kederle gölgelenmesin.
Aşktan beter bela mı var Alparslanbey? Gözümün ela olduğunu bilirsin ama gözümün içine bakıp da bir türlü diyemezsin diyeceğim.